Global Talent vizesi için toplam süre iki aşamanın ne kadar hızlı tamamlandığına bağlı olarak değişmekte. Ama genellikle endorsement başvurusu yapıldıktan sonra, yani sürecin en başından itibaren yaklaşık 3-4 ay içerisinde tüm süreç tamamlanmakta. İlk aşama olan endorsement süreci genellikle en çok zaman alan kısım. İlk aşamadaki endorsement başvurduğunuzda ilgili kurumun yoğunluğuna bağlı olarak bu endorsement başvurunuz yaklaşık 8 hafta içerisinde tamamlanıyor. Ama genelde biz 5-6 hafta gibi kısa süreler içerisinde de bu endorsement sürecini, yani birinci aşamanın sonuçlandığını görmekteyiz. Endorsement onayını aldıktan sonraki ikinci aşama olan vize başvuru süreci ise çok daha hızlı. Eğer vize başvurunuzu İngiltere dışından yapıyorsanız genellikle 3 hafta içerisinde vizeniz sonuçlanıyor. Eğer İngiltere içinden başvuru yapıyorsanız, halihazırda İngiltere'deyseniz ve İngiltere içinden başvurunuzu yapıyorsanız bu durumda da yine 8 hafta içerisinde vize başvurunuz sonuçlanıyor. Ama tabii ki ek ücret ödeyerek bu süreçleri kısaltma imkanına da sahipsiniz. Öncelikli servisler var. Bunlardan faydalanarak daha kısa sürede vize sonucu alabilirsiniz. Özetle Global Talent vizesi ile ilgili kabaca 3-4 ay gibi kısa bir süre içerisinde bütün işlemlerinizi tamamlayarak İngiltere'de yaşamaya başlayabilirsiniz.